Değerli dostlar, tabii ki Türkiye'nin etrafındaki jeopolitik, jeostratejik gelişmelere yakından bakmaya devam ediyorum. Hiçbir cepheyi atlamamaya çalışan bir beyin kimyasıyla hareket ettiğimi söyleyebilirim. İzlenme oranlarındaki olağanüstü artış nedeniyle de hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu bana şöyle bir duygu veriyor değerli dostlarım. Ama bu arada birçoğunuzun o abone ol düğmesine basmadığını da biliyorum. Lütfen basın, ne olacak? Size bilgi düzenli gelir böylece. Bu bende şöyle bir şey yapıyor. Bütün bir gün çalışmalarımın sonucunda sizlere ufak tefek bilgiler aktarırken acaba buza yazı mı yazıyorum diye bir düşünce hasıl olmuyor. Fakat sizlerden aldığım tepkiler, yorumlar, izlenme oranlarının artması vesaire gerçekten bana büyük bir moral veriyor. Onu söyleyeyim. Ve o moralle çalışmalarımı hızlandırıyorum. Şimdi tabii Doğu Akdeniz'i değerlendirmemiz gerekiyor. Doğu Akdeniz'de esasında 4 Eylül günü bir toplantı oldu. Bu toplantı nedense bizim ulusal medya kuruluşları tarafından çok büyük bir dikkatle takip edilmedi. Fakat gördüğüm kadarıyla biraz üzerinde durulması gereken, sonuçları itibariyle de tartışılması gereken bir konu ve bir süreçten bahsediyoruz. Çünkü İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu uçağına atladı, Kıbrıs'a gitti. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi lideri Nikos Hristodulidis'in, Nikos <laughs> diyelim ona, soyadı biraz zor, Rum liderin davetlisi olarak ve tabii ki o toplantıda buluşma zirvesinde, üçlü buluşmada Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis de vardı. Şimdi bu üçlü 2017 yılından bu yana bakanlar da değişse, başbakanlar da değişse ne olursa olsun devam ediyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin 15 Temmuz 2016 saldırısından sonra, yani Türkiye'de darbeli saldırısından sonra Türk milletinin Amerika Birleşik Devletleri ve NATO kurmayları tarafından planlanmış, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve İsrail tarafından desteklenmiş bir darbeyi boşa çıkarmasından hemen sonra işte bu üçlü ittifak kuruldu. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri şunu gördü. Bu darbeyi atlatan Türk milleti yarın bir gün çok daha iddialı siyasi kadroları da bünyesinden çıkarır ve hayata geçirir diye düşündü. Nitekim İsrail Başbakanı Netanyahu'nun Kıbrıs Rum kesimi lideri ve Yunan Başbakanı ile yaptığı üçlü zirvenin bir noktasında üçlü ittifakla büyük kazançlar elde ettik. Daha da kazançlı gelişmeler yaşayacağız kuşkusuz demesi budur. Yani Türkiye'ye karşı Doğu Akdeniz üzerinden oluşturulmuş bir kuşatma ittifakıdır Yunanistan, Kıbrıs Rum ve İsrail. Buna niye 3+1 diyoruz? Çünkü bir, yani artı bir Amerika Birleşik Devletleri ve onun şemsiyesi altında kurulmuş. Bu ittifakın birçok hedefi var. Bir, Türkiye'nin askeri yapılanmasının güneye inmesine izin vermiyor. Avrupa Birliği'nin de tehditleri çerçevesinde Türk donanması artık Doğu Akdeniz'de biliyorsunuz ne yazık ki çok fazla varlık gösteremiyor. Oysa 2020 yılı bizim için millet olarak büyük bir gurur yılıydı ve orada hem doğalgaz arama gemilerimiz hem de donanmamız cirit atıyordu. Ama şimdi doğalgaz arama gemimiz Abdülhamit Han, Mersin veya işte Antalya Limanı'nın dışına çıkamıyor. O bir başka kuşatma. Askeri kuşatmanın dışında bir de ekonomik kuşatmayla karşılaştık ve Doğu Akdeniz doğalgaz denkleminden çekilmek zorunda kaldık. Ne yazık ki. Niye çekilmek zorunda kaldık? Çünkü eğer siz doğalgaz denkleminde kalmak istiyorsanız bir şekilde oradan hakkınız olan bölgeden doğalgazı çıkarıp uluslararası piyasaya veya kendi iç piyasanıza sunmanız gerekiyor. Ama bu yönde bir gelişme ve çalışmanın artık olmadığını izliyoruz. Ayrıca Kıbrıs Rum yönetiminin ülkenin meşru tek yönetimi adı altında uluslararası ihaleler açması, yeni doğalgaz kaynak alanlarını geliştirmesi, hatta bu ihalelere katılıp kazanmasıyla Katar'ın bile şaşkınlık yaratması başka bir öykü olarak geçiyor. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı altında yaşayan Türk milletinin o doğalgaz kaynaklarından payı var fakat onlar da verilmiyor. Böyle bir denklemle karşı karşıya kaldık. Kabul etmemiz lazım. Eğriye eğri, doğruya doğru demezsek beka mücadelemizde kendi başımıza büyük darbe açmış oluruz. Bunu bileceğiz ki tedbirimizi alacağız. Şu anda benim anladığım kadarıyla Türkiye'ye Doğu Akdeniz'de özellikle İsrail tarafından biçilen yeni rol taşıyıcılık.
Yani diyor ki Türkiye'ye İsrail, bak biz 2017'den bu yana kurduğumuz bu ittifakla bayağı başarılı olduk. Bayağı da kazançlı çıktık. Bak yeni yeni bir sürü doğal gaz alanları da kurduk. İşte bütün Amerikan firmaları bizimle çalışıyor. Katar bizimle çalışıyor. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri hepsi bizimle çalışıyor. Sana benim çıkarttığım doğal gazı taşımak kalıyor. Şimdi Türkiye için Akdeniz'e en uzun sınırı olan, en uzun sahili olan Türkiye açısından çok düşündürücü bir roldür bu. Açık konuşalım. Niye? Çünkü üçlü toplantıda yapılan açıklamalarda doğalgaz, elektrik enterkonnekte sistemleri ve yenilenebilir enerji alanında yeni anlaşmalar sağladı Yunanistan, Kıbrıs Rum yönetimi ve İsrail. Ve bu yönde yeni yatırımlar, yeni sistemler oluşturuluyor. En önemlisi Avrasya Interkonnekte sistemi. Yani bu üç ülke, üç bölge daha doğrusu Yunanistan, Kıbrıs Rum ve İsrail kablo, yani deniz altından kablo sistemiyle Avrupa'ya bağlanacak. Avrasya Enterkonnekte sistemi oluşturulacak. Bunun ihalesi açıldı. 1.6 milyar dolarlık ihaleyi Norveç'in Nexans firması aldı ve yakın bir gelecekte Yunanistan'la Kıbrıs Rum yönetimi 2000 megawattlık bir kablo sistemiyle birbirine bağlanmış olacak. Netanyahu ne dedi? Biz dedi bu Kıbrıs'tan gelecek enterkonnekte sistemi dedi kendimize bağlayacağız ve daha da doğumuza doğru göndereceğiz dedi. Doğal gaz tesislerinde, İsrail'in doğal gaz tesislerinde şöyle bir önceliği var. Kısa bir boru hattıyla Kıbrıs Rum kesimine doğal gazı aktarmak, orada yapılandırılacak sıvılaştırma tesisiyle bunu tankerlere yükleyip Yunanistan'ın Dede Ağaç limanındaki doğalgaz çevirim santraline göndermek ve oradan Avrupa'ya basmak. Fakat Rumların ve Yunanlıların karşılıklı bu pozisyonları çerçevesinde biraz uzuyor. Türkiye'yi de yedek bir platform olarak elinde tutmaya çalışıyorlar. Nitekim üç lider Kıbrıs'ta bu meseleleri konuşurken İsrail Enerji Bakanı İsrail Katz, bizim Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar'la bir telefon görüşmesi yaptı. Bakın Bayraktar bu telefon görüşmesini şöyle anlattı. İsrail Enerji Bakanı İsrail Katz'la verimli bir telefon görüşmesi gerçekleştirdik. Görüşmede doğalgaz başta olmak üzere enerji alanındaki ikili bir bölgesel işbirliği imkanlarını değerlendirdik, daha değerlendiriyoruz. Sayın Katz'ın yaptığı davet kapsamında en kısa sürede İsrail ziyaretimizi de gerçekleştirmeyi planlıyoruz. İsrail Katz da yaptı. Türkiye Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar ile verimli bir sohbet gerçekleştirdik. Enerji işbirliğimizi yenilemenin olanaklarını tartıştık. Başbakan Netanyahu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşme amaçlı Türkiye'ye bir ziyaret planlarken bölgesel işbirliği açısından umut verici bir dönemden geçiyoruz. Bizi izlemeye devam edin dedi. Şimdi Netanyahu'nun yaklaşımı ise çok net. Bakın şunu söylüyor. İsrail'in doğalgazını Avrupa'ya taşıma konusunda hızlı karar almak durumundayız. Bu konuda Kıbrıs'ın da karar alması gerekiyor. Önümüzdeki 3-6 ay içinde bu kararlar alınacak. Ve bu kararlar alındığı zaman da ya Türkiye üzerinden İsrail doğalgazını yollayacak ya da Kıbrıs ve Yunanistan üzerinden gidecek. Şimdi tabii daha avantajlı olan Kıbrıs ve Yunanistan hattı ama gördüğüm kadarıyla İsrail Türkiye'yi de bir yedek hat olarak ayakta tutmaya çalışıyor. Fakat bu Türkiye'nin Doğu Akdeniz enerji politikalarındaki gerçek yerini işaret etmiyor. Bunu söylüyor. Yani Türkiye'nin İsrail doğalgazını kendi toprakları üzerinden Avrupa'ya taşıması Türkiye'yi bir enerji devi yapmaz. Kimi yapar? Evet, İsrail yapar. Çünkü İsrail'in ürününü taşımış oluyorsunuz, kendi ürününüzü taşımamış oluyorsunuz. Bu yönden baktığınız zaman kaygıyla izlediğim bir coğrafya Doğu Akdeniz. Türkiye'nin neden bu kadar geri çekildiğini anlamak mümkün değil. Gerçekten açık ve net soruyorum. Bu böyle devam ederse bizim sorularımızı biraz daha yükseltmemiz gereken bir sürece doğru ilerleyeceğiz gibi gözüküyor. Hoşça kalın.